Efendimiz'den sonraki halife Seyyidina Ebu Bekir. Halil, dost, Refik. Efendimiz hastalığı sırasında onun halifesi olmasını veya vekili olarak idareyi üzerine almasını işaret etti. Hatta bir keresinde namaza Hazreti Ebu Bekir durdu Efendimiz hayattayken. Onun soyu ileride Allah Resulü'nün soyu ile birleşir. Böyle olduğu için de yine Efendimizin akrabasıdır. Hicret sırasında Sevir mağarasında Allah Resulüne arkadaşlık etmiştir. Her zaman ve her yerde onun yakın ve en büyük dostu olmuştur. Hazreti Ebu Bekir Allah Resulü'nden sonra bu ümmetin en hayırlısıdır. Vefat ettiği gün çıkmak üzere olan kargaşayı Saide oğullarının balkonda topladığı arkadaşlarıyla akıllıca bastırıp idarecilikteki dirayetini göstermiştir. Hz. Ebubekir kısa sürede duruma hakim oldu. Halifeliği sırasında Yemame'yi, Irak'ın büyük bir kısmını ve Suriye şehirlerinden birçoğunu fethedip İslam topraklarına katmıştır. O büyük bir din ve devlet adamı, zühd ve takva sahibi bir dindar, bir önder, yumuşak huylu, vakarlı, korkusuz ve sabırlı, merhametli bir kimseydi. Sahabe içinde onun bir benzeri daha yoktu. Allah'ın ona karşı olan bir rızasına misal vereyim. Bir gün Efendimiz namaza durmuştu. İftitah tekbiri önemlidir. Koşmak gereklidir. Öyle tergibler var ki bu konuda. Cennetteki köşkler var ki bu konuda. İmam Allahu Ekber dediği zaman o anda onunla tekbir getirenler, onlara ne müjdeler vardır. Hz. Ebu Bekir bu konuda çok hassastı. Daima Efendimizle beraber namaza dururdu. Bir keresinde gecikmişti. Ne üzülmüştü, ne üzülmüştü. Namaz Fatiha Zamm-ı Sure'den sonra Efendimiz rükûa gitti. Rükû'dan tam kalkmak üzereyken Hazreti Ebu Bekir arkadan tekbirle namaza durdu.
Hayatında belki de en mutlu olduğu an gibiymiş gibi hamd etti. Efendimiz kalktığında ilk kez Semiallahu limen hamide demişti. Herkes şaşırdı. İkinci rükâtta yine Allahu Ekber, Semiallahu limen hamide dedi. Üçte de dörtte de artık hep Semiallahu limen hamide dedi. Daha önce Allahu Ekber'di. Bütün hareket noktaları, namazdaki eğiliş kalkış noktaları tamamıyla komut Allahu Ekber ileydi. Fakat bu sefer komutta bir değişiklik oldu. İlk kez Efendimiz Semiallahu limen hamideh demişti. Manası Allah o hamd edenin hamdini işitti demektir. Allah'ın öyle hoşuna gitmiş ki, Hazreti Ebubekir'in o güzel hamdi öyle hoşuna gitmiş ki biz hala Ebubekir'in hamdinin işitmesini tekrarlıyoruz. 1400 yıldır o güzel insanın o hamdine karşılık hala hamd ediyoruz. Veya hamd edildiğini yad ediyoruz. Namazın sünnetlerinden biri olmuş oldu. Hasili Efendimiz ahirete göçünce bir kısım Araplar dinden döndüler. Zekat vermek ağır geliyordu, silaha sarıldılar. Halife Ebubekir de sahabeleri toplayıp onlara danıştıktan sonra dinden çıkan, zekat vermekte direnen bozgunculara karşı savaş kararı aldı. Hatta öyle bir dönemdi ki o dönemde Efendimiz Hazreti Ebubekir 8 cihette aynı anda savaşlara çıkmak zorunda kalmıştı. Fakat çok kararlıydı. Bu yol devam edecek derdi. Biz Efendimizin halifesiyiz derdi. Bir takım sahabe bu karara karşı çıktılar. Bunlardan biri de Hazreti Ömer'di. Ey müminlerin emiri dediler. Sen zekat vermemekte direnen bu insanlara karşı nasıl savaşacaksın? Efendimizin söylediği sözü sanırım Hazreti Ebubekir nakletti onlara. Demişti ki Efendimiz, ben la ilahe illallah deyinceye kadar insanlarla savaşmak için emrolundum. Kim bu kelimeyi söylerse Allah'a ait ahiret hesabı müstesna olmak üzere kanı, malı bizim güvencemiz altındadır buyurdu. Büyük Sıddık radıyallahu anhu, Allah'a yemin ederim ki Namaz ile zekatı birbirinden ayıran kimselerle savaşırım. Deve gibi elimi ayağımı bağlasalar bile. Çünkü zekat servetten ayrılıp verilecek bir borçtur. Servetin hakkıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin topladığı zekatı her şeye rağmen toplarım, gerekirse savaşarak. Kesin kararlılığını burada bildirmişti. Bu noktada ilginç bir hadise olmuştur. Memleketimizin büyük alimlerinden güzel bir zat, Rusya'da esaret döneminde bir yüzbaşının kendisine hakaret derecesinde siz Müslümanlar neden bu kadar zillet altındasınız diye bir sorusuna cevap vermişti. Onu nakletmek isterim, bu konuyla ilgisi var. Bu güzel alim der ki, beyler der, biz Müslümanız, Allah'a inandık, Allah'ı severiz. Yalnız nankörlük yaptık. Allah bize dedi ki, yılda vermiş olduğum malların zekatını isterim. Ya 5'te 1, ya 10'da 1, ya 40'ta 1. Ama vermiş olduğum malların mutlaka bir kısmını kendime geri isterim. Toplumun en büyük, iyi düşünülecek olursa, bağlayıcı, birbirine kenetleyici, huzur, sükuneti getiren en büyük kavram aslında zekattır. Fakiri zengine bağlar, dostlukları artırır. Zengin mutlu olur, dua etmeye çalışır. Çünkü der ki ben sana verdim ya Allah'ım işte der. Sen de bana bakar mısın der. Fakir Allah'ım o verdi ona bakar mısın der. Bizden bunu istemişti der bu güzel alim. Biz bunu vermedik. Vermediğimiz için de Allah elimizdeki bütün malımızı 5 yıldır aldı. O yüzden zilletteyiz. Bizden yılda bir kez 12 ayda bir ayını ayırmamızı ister. Tamam mı? Yani Allahu Teala der ki 12 aydır yiyorsunuz. Bir ayınız gündüzleri sabredin der. Dedi bize. Biz yine sabretmedik, yine yemek yedik, yine tutmadık orucumuzu. Bu yüzden de Allah da elimizdeki bütün yiyecekleri aldı.
Sonra bize dedi ki günde 5 kez önüme gelin. Elinizi bağlayın. Edeplice oturun. Ne dileğiniz varsa söyleyin. Güç bizdedir, kuvvet bizdedir. Her dileğinizi yerine getirmeye hazırız dedi. Biz yine kabullenmedik, yine önüne durmadık. Bu sefer 5 yıldır da sürekli secdeler etmekteyiz. 5 kez değil, 50 kez secdeler etmekteyiz. Zilletimizin nedeni kendimizdendir, Mevlamızdan değildir. Haşa, o adildir, o verendir, o sevendir. Hazreti Ömer şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki dedi. Ebu Bekir savaşmak istediği için değil, Yüce Allah onun kalbini bu yönde açtığı için doğru karar vermektedir. İs'elû min ehli zikri in kuntum la ta'lemun. Allah öyle diyor. Eğer sıkıntıya düşerseniz zikir ehlinden sorun. Kur'an ehlinden sorun, onlar bilirler. Bir tane hadis var. Der ki, eğer fakirin hakkını zenginlere bağlamasaydım, gökten kendi elimle fakirlere haklarını verirdim. Hasili Hazreti Ebubekir bu konuda çok dirayetli, istekli, kararında ciddiydi. Başka bir rivayet Hazreti Ömer diyor ki, ey müminlerin emiri, zekat vermemekte direnenlere karşı anlaş, onlara daha yumuşak davran. Hazreti Ebubekir dedi ki, ya Ömer dedi, cahiliye döneminde çok sert ve acımasız bir kimseydin. Müslüman olunca bu yumuşaklık da ne oluyor? Biliyorsun artık vahiy gelmiyor. Dinin bütün hükümleri tamam oldu. Bundan sonrakilere de bu dinin hükümlerini uygulamak düşer. Ben hayatta olduğum halde bazı noksanları düzeltmeyeyim mi? Dininin bazı hükümlerini uygulasınlar, bazılarını uygulamasınlar, öyle mi? Bundan sonra zekat vermemekte direnen Necidliler üzerine savaşa ittifakla karar verip birlikte hareket ettiler ve onlarla savaştılar. İlk kusur, ilk problem yine Necid'den çıkmış. Vahhabilerin şimdiki merkezi. Bu kelimeyi kullanmayı da sevmiyorum. Biz bütün Müslümanların kardeş olmasını isteriz. Ama Necid'de ilginç bir hadis var. Efendimiz bir gün Necid'den birisi oturuyor meclisine. Efendimiz içinden geliyor. Barakallahu fi Yemenina ve fi Şamina diyor. Allah Yemenimize ve Şam'ımıza bereket versin diyor. Ortadaki adam ve fi Necdina diyor. Konuşması bile muhalif. Hareketi, tavrı. Her şeyle farklı insanlar. Ne yumuşaklık var, ne ahlak var. O sultanın karşısında ve fi necdina diyor. Behey salaktı. O bilmiyor mu Necidlileri? İkinci kez Efendimiz diyor Barakallahu fi Yemenina ve fi Şamina. Yine bağırıyor ve fi necdina diyor. Üçüncü kez Barakallahu fi Yemenina ve fi Şamina diyor. O da ve fi necdina deyince Efendimiz diyor la barakallahu fi necdina. Allah hiç de bereket vermesin Necdimize. Necid bizim ama bereketsiz olsun diyor. Ve sonra Vahhabilerin merkezi oluyor. Efendimiz'e düşmanlık yapıyorlar. Efendimizin mevlüdünü kabul etmiyorlar. Mezhepleri kabul etmiyorlar. Yeni bir tür akide çıktı. Allah muhafaza. Her şeyi Kur'an'dan bekleyen insanların bulunduğu topluluk. Hadislere güvenmiyorlar. Şefaati kabul etmiyorlar. İnşallah şefaatsiz kalacaklar. Bir gün bu dönemin Bin Baz ismindeki liderlerinden bir tanesi Mısır'daki Şeyhur Ezher'i çağırır. Kendi ölmüş olan Suud'daki meşayihlerin birisinin mevlüdüne kabul etmez. Neden kabul etmediği sorulunca der ki siz Efendimizin mevlüdünü kabul etmiyorsunuz. Efendimizin mevlüdüne gelip ihtifali şirk sayıyorsunuz. Mevlüdünü kutlamayı şirk sayıyorsunuz ve gelmiyorsunuz. Biz nasıl sizin şeyhinizin, üstazınızın mevlüdüne girelim? Doğum gününü kutlayalım. Cevaben derler ki ama der Muhammed o başlattı düşmanlığı. Hani dedim ya la barekallahu fi necdina dediği için adamlar hala o hadisi diyor ki Muhammed başlattı düşmanlığı. Ve ilginç, ilk Efendimiz'den sonraki zekatı kabul etmeyen topluluk yine Necid'den çıkıyor. Başka bir hadiste diyor ki Era fi necdi karn şeytani. Şeytanın boynuzlarını Necid'de görüyorum der. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığından bir süre önce Şam dolaylarında bulunan Mute'de, Mute şu anki Ürdün'dedir. Ürdün'ün güney batısı. Lut Gölü'ne de 150 kilometrelik bir mesafedeki oradaki savaş yapılan meydan ve şu anki şehrin ismi de Mute şehridir. Zeyd İbni Harise ve arkadaşlarının şehit edildiği bölgeye göndermek için bir ordu hazırlamış. Bu grubun içinde Hz. Ebubekir, Hz. Ömer gibi ileri gelen bazı sahabeler de bulunuyordu. Ordu henüz yola çıkacağı sırada Efendimiz hastalandı. Usame bu durumda yola çıkmaktan vazgeçip Medine çıkışında bir yerde beklemek zorunda kaldı. Efendimiz bu hastalığın ardından ahirete, cennetteki yurduna göçtü. Hz. Ebubekir halife seçildi. Tam bu sırada Araplardan bazılarının İslam'dan döndükleri haberi yayıldı. Şam'a gönderilecek ordunun yola devamı söz konusuydu. Hz. Ebubekir hemen halife olarak seçildi. Tam bu sırada Araplardan bazılarının İslam'dan döndükleri haber yayıldı. Ama bu olaylar üzerine ordunun gönderilmesinden vazgeçilmesini, tehir edilmesini teklif edenler oldu. Gayeleri İslam'dan dönenlerin İslam düşmanlarına katılma ihtimali karşısında Müslümanların zayıf kalmamaları için gerekli tedbirin alınmasıydı. Hz. Ebubekir bu teklifi şiddetle reddetti, ne pahasına olursa olsun. Ordunun yola çıkmasında ısrar etti. Eğer bu olaylar karşısında tereddüt etmiş olsaydı, halkın gözünde daha halifeliğe seçildiği günün ertesi günü Allah Resulü'nün hem de ısrarla emrettiği bir görevi ihmal etmiş olacaktı. Kaldı ki bu görevin yerine getirilmesi için Efendimiz hasta yatağında ısrarla tembihte bulunmuştu. Sonra ordunun başına Usame'den daha yaşlı birinin getirilmesi teklif edildi. Hz. Ebubekir buna da karşı itiraz etti. Usame kimdi? Usame Hazreti Zeyd'in oğluydu. Mute'de şehit olmuş Zeyd'in genç oğlu, daha 20 yaşlarında bir genci, koca İslam ordu. Hatta Halid bin Velid koca komutan bile onun komutasının altındaydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tayin ettiği birini Hazreti Ebubekir azletsin ha, olur mu hiç?
Hazreti Ömer Ensardan bazı kimselerin böyle düşündüğünü söyleyince onunla da tartıştı. Sakalından tutup anan öyle Ömer dedi. Allah Resulü'nün seçtiği bir heyet başkanını benim almamı nasıl istersin dedi. Ayrıca bu birlikte Hazreti Ömer de vardı. Fakat mevcut şartlar karşısında Hazreti Ömer'in Medine'de bulunması gerekiyordu. Efendimiz yani Hazreti Ebubekir bu hususta Suriye'ye gidecek ordunun komutanına baskı yapmak yerine Ömer'in bana yardımını sen de uygun görürsen onu burada bırakabilirsin dedi. Halife uygun görürseniz diyor komutana, Ömer yanımda kalabilir mi diyor. Rica ile istiyor. Allah'ın yetiştirdiği efendi, o sultanın yetiştirdiği bir halife. Efendimiz niye döndüğü zaman vücudunun hepsini döndürürmüş insanla konuştuğu zaman? O insana insanlığını gösteriyor. Diyeceksin, ne emriniz vardır diyeceksin. Ne kadar farklılar ya. Arkadaş biz ne kadar uzağız onlardan. Bunu yapmakla Hazreti Ebubekir kendi nüfuzunun yanında başka birinin nüfuzuna da saygı örneği veriyordu. Aslında Hazreti Üsame'nin komutanlığı Allah Resulü tarafından uygun bulunmuş bir yetki olarak kendi yetkisinin üzerindeydi. Çünkü Efendimiz hayattayken bu ordunun gönderilmesini Hazreti Ebubekir'in titizlikle takip etmesini istemişti. Bunun için Usame Hazretlerinin bu yetkisini ihlale yanaşmadı. Hazreti Ebubekir bu orduyu uğurlarken kendilerine şu nasihatta bulundu. Davanıza ihanet etmeyin. Savaşta bile insaftan ayrılmayın. Çocukları, yaşlıları, kadınları asla öldürmeyin. Zulmetmeyin. Hurma ve diğer meyve veren ağaçları kesinlikle kesmeyin. Koyun, keçi ve diğer hayvanları yemenin dışında bir amaçla kesmeyin. Telef etmeyin. Kiliselerde ibadete çekilenlere onları ibadetleriyle baş başa bırakın. Size yiyecek içecek ikram edilirse Bismillah demeden yemeyin, içmeyin. Usame ordusuyla birlikte bu nasihatleri dinledikten sonra yola çıktı. Kazaalıların bölgesine bütün gücüyle hücum etti. Oradakilerin kalplerine korku saldı. Ordusuyla orada 40 gün kaldı. Büyük bir ganimetle döndü. Kimse Usame'den bunu beklemiyordu. Genç Usame büyük bir ganimetle döndü. Bu ordunun Suriye seferi İslam için çok yararlı oldu. Çünkü oradaki İslam düşmanları arasında şöyle bir intiba bırakıldı. Müslümanlar güçlü olmasalar buraya kadar ordu gönderemezlerdi.
Aynı zamanda Efendimizin vefat etmesi birçok yerde artık Müslümanlar gitti diye deniliyordu. Hazreti Usame'nin bu fethi, bu hezimet neticesinde bütün kabileler korkmaya başladı. Ummadıkları bir fetihle dönüyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan şöyle bir rivayet var. Babam Ebu Bekir kılıcını çekip devesinin üzerinde mürtedlere doğru giderken Hazreti Ali kaddesallahu sırrehu gelip devesinin yularından tuttu, şöyle dedi. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşı günü sana söylediğini ben de bugün tekrar etmek isterim. Ya Ebu Bekir, kılıcını kınına koy. Başına bir felaket getirip de bizi acıklı ve zor durumda bırakma. Allah'a yemin ederim ki eğer senin başına bir felaket gelecek olursa İslam'ın nizamı büsbütün bozulur. Bir daha Müslümanlar ebediyen bellerini doğrultamazlar. Bunu Efendimiz Uhud Savaşı'nda Ebu Bekir'e söylemiş. Aynısını Hz. Ebu Bekir o kabilelere karşı, Necid'e karşı kılıcını çekip bineğini hazırlayıp yola düştüğü an Hz. Ali Efendimiz söylüyor. Bu hitabe üzerine Ebu Bekir kılıcını kınına koyup hücumdan vazgeçerek Efendimizin yanında kalmıştı. İbn-i Kuteybe der ki, Hz. Ebu Bekir mürtedlere karşı her tarafta savaşıp tekrar İslam'a dönmelerini ve sebatlarını sağladı. Bu arada Yemame'yi fethedip orada bulunan yalancı peygamber Müseyleme'yi öldürdü. San'a'da ortaya çıkan Esved-i Ansi adındaki yalancı peygamberi de öldürerek fitnenin kökünü kazdı. Irak ve Suriye üzerine ordular sevk ederek fetih hareketlerini sürdürdü. Kısa süren halifelik dönemi daha çok dinden dönme hareketlerinin bastırılıp ortadan kaldırılmasının mücadeleleri ile geçti. Ebu Reca Utaridi der ki, Medine'ye vardığımda halkı bir araya toplanmış olarak gördüm. İşlerinden birisi bir kişiyi başından öpüyor, şöyle diyordu: Canım sana feda olsun. Allah'a yemin ederim ki sen olmasaydın mahvolurduk. Ebu Tarid der ki, bu başı öpen ve öptüren kimdir diye sordum. Öpen Ömer, öptüren Ebu Bekir'dir dediler. Hazreti Ömer mürtedlerin üzerine yaptığı gazaların başarısından dolayı Hazreti Ebu Bekir'i tebrik ediyordu. Eski zatlara bir dikkat edin. Bir cumhurbaşkanı bu.
Ve kendi tabaasından herhangi birisi, Ömer'in vasfı o anda herhangi birisidir. Bir vezir, efendim bir başbakan görevi değildir bu. Ve Ömer geliyor, başından öpüyor. Tebrik ederim sizi diyor. Ve bu tebrikten dolayı Hazreti Ebubekir haz alıyor. Çünkü başını öpmesine razı oluyor. Bir farka bakın. O zatlarla bu gedaları, bu çocukların farkına bakın. Ayşe radıyallahu anha diyor ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı üzerine meydana gelen dinden dönme olayları o derece babamın üzerine üzüntü ve sıkıntı getirdi ki, o sıkıntı dağların üzerine yağsaydı dağlar dayanamaz, parçalanırdı.